Evet, İsmail Köyü'nün içerisine geldik. Beni. Oo. Selamünaleyküm dayı, merhaba.
Ya aleykümselam.
Vay, ortam meşeli.
Nereden geliyorsunuz?
Dayı nereden geliyoruz biliyor musun?
Anlıyorum.
Biz aşağıya Kiraz Deresi'ne arabayı bıraktık aşağıya.
Evet.
Dere var ya aşağıda.
Evet.
Dereden doğru şelaleye girdik.
Oradan yukarı Gelin Kayası'nın altından çıktık.
Evet, oradan çıktık. Şimdi
Aleykümselam.
senden bir şey rica etsek.
Ha.
Sen bizi arabayla bırakabilir misin aşağıya kadar? Dereye.
Dereye mi?
Evet.
Dere değil ya.
Hoş bulduk abi. Köprü başına.
Ya şeye ya.
Köprü başına.
Kirazlı'yla
Neydi orası?
Kirazlı adam beride bir köprü var.
Ha, orada arabalar.
Ha, köprüye.
Orada. Vallahi.
Kaç kişisiniz?
Sığarız biz ya.
Neye? Bu arabaya.
He.
Yo, araba var zaten orada.
Orada arabalarımız orada.
Orada araba var. Bizi oraya bıraksın. İki araba var orada.
Nerede?
Veyahut da bir kişi bizi bırak bunlar yürüsün. <laughs>
Tamam, aynen biz Tamer abiyle gidelim, arabaları alıp geliriz.
Nizam.
Bir şey diyeceğim, aşağı ne kadar var ki?
Gidi mi Nizam?
Rıza geliyor, geliyor. Tamam.
Kaç dakika sürer abi aşağısı?
Neresi?
Köprü başına orası.
Oraya yürüyerek mi?
He.
Yarım saat.
Oo, biz arabayla gidelim ya.
Geç.
Aynen.
4 saattir yürüyoruz zaten.
4 saattir yürüyoruz zaten.
Bütçeye
Vallahi.
Ben de odun kestim şimdi.
Neyse, ismi neydi?
Ben Hüseyin.
Ne?
Vallahi su olsa içeriz ya.
İsmi neydi?
Çay değil de.
Hüseyin Altındal.
Hüseyin Altındağ.
Memnun oldum Hüseyin abi.
Normal, fark etmez ya.
Memnun oldum.
Nereden geliyorsunuz?
Siz nerelisiniz?
Herhangi bir su.
Çatalzeytin Hisar Kafe.
Ben de Çatalzeytin.
Hisar Kafe'yi biliyor musun?
Çatalzeytin ve Türkiye'de.
Hisar.
Hisar Kafe var ya, Çatalzeytin Hisar Kafe.
Yok.
Yo, yürüyerek değil.
Kahveyi belki hatırlamıyorum da
O köprünün oradan
Evet.
şimdi fazla gezmiyorum.
Belediyenin altı.
Ben Abana'da oturuyorum da Çatalzeytinliyim yani.
Belediyenin altı. Belediyenin altı. Orada oturuyorsunuz. Değerli dostlar, şu anda biz Deretan'dan girdik aşağıdan Kirazlı İsmail Köyü'nün oradan. Aşağı doğru bir saat yürüdük. Sonradan başka alternatif denedik.
Dayım alışmış ya o yüzden.
Orası biraz uzak olduğu için köye çıktık, İsmail Köyü'ne. Buradan Hüseyin Altındal, değil mi? Hüseyin Altındal abimiz bize yardımcı olacak.
Evet.
Arabayla bizim arabaların yanına bizi bırakacaklar sağ olsunlar. Teşekkür ederiz.
Şimdi kaç kişi? 2, 4, 6, 7 kişi.
Say bakayım, göster.
7 kişi.
Tamer abi,
Burası oluyor.
İki tane.
şoförler gitsin, arabalar alsın gelsin.
Aynen.
Şu anda Hüseyin dayı bizi sağ olsun.
Ya ben de Bozkurt'tan geldim şimdi.
Hüseyin dayı bizi sağ olsun bırakacak arabaların yanına. Teşekkür ederiz. Gidiyoruz şu anda çarşıya. Evet.
Ben mısır tokazlarına falan bir hal var. Baktıracağım ha.
Aman yavaş dayı. Hiç acelemiz yok. Acelemiz yok zaten.
Baktıracağım da elim denmedi biliyor musun? Şimdi ben isteyen trigeri falan da değiştireyim.
Acelemiz yok.
Artı 50 bin yaptı bu araba. Onun için Kastamonu'ya gittim.
Ulaştı bize sağ olsun. Arabalarımıza dayı getirdi bizi. Şu anda arkadaşları alacağız.
Çatal
İsmail Köyü'nden dayım. Hüseyin dayı değil mi?
Hüseyin Altındağ.
Hüseyin de Altındağ dayı bizi sağ olsun getirdi.
Altında.
Buradan arabaya bineceğiz. Teşekkür ederim dayıcığım, sağ ol.
Bir şey değil.
Hadi görüşürüz. Diğer arkadaşlar almaya gidiyorlar. Biz arabamızı aldık. Geri dönüyoruz.
Bu dereden girmiştik böyle.
Bir girişimiz oldu, bir de çıkış.
Bir buçuk. Evet, bir girişimiz oldu. <laughs> Bir de çıkışımız olmuştu. 1,5 saat. Dereden girdik değerli dostlar. İsmail Köyü'ne ulaştık 1,5 saat sonra. En az 45 dakikada oradan yürüdük öyle. Bay bay.